Spor salonu ve evde spor, avantaj ve dezavantaj karşılaştırması. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle spor salonunda ve evde spor yapmanın avantajlarını ve dezavantajlarını karşılaştıracağız. Hangi ortamda spor yapmanın sizin için daha uygun olduğuna karar vermenize yardımcı olacağız. Haydi başlayalım. Bölüm 1. Spor salonunun avantajları. 1. Profesyonel ekipman ve çeşitlilik. Spor salonları geniş bir yelpazede profesyonel ekipman sunar. Ağırlıklar, kardiyo makineleri ve daha fazlasıyla çeşitli egzersizler yapabilirsiniz. 2. Motivasyon ve sosyal ortam. Spor salonları diğer spor severlerle bir arada olmanızı sağlar. Bu sosyal ortam motivasyonunuzu arttırabilir. 3. Uzman desteği. Antrenörler ve fitness uzmanları doğru formda egzersiz yapmanız ve hedeflerinize ulaşmanız için size yardımcı olabilir. Bölüm 2. Spor salonunun dezavantajları. 1. Üyelik ücretleri. Spor salonları genellikle yüksek üyelik ücretleri talep eder. Bu uzun vadede maliyetli olabilir. 2. Zaman ve ulaşım. Spor salonuna gitmek zaman alabilir. Özellikle yoğun programlarınız varsa bu dezavantajlı olabilir. 3. Kalabalık ve sıra beklemek. Yoğun saatlerde spor salonları kalabalık olabilir ve ekipman kullanmak için sıra beklemek zorunda kalabilirsiniz. Bölüm 3. Evde sporun avantajları. 1. Maliyet etkinliği. Evde spor yapmak, spor salonu üyelik ücreti ödemek zorunda kalmamanız anlamına gelir. Uzun vadede tasarruf sağlayabilirsiniz. 2. Esneklik ve kolaylık. Kendi programınıza göre istediğiniz zaman spor yapabilirsiniz. Ulaşım derdi olmadan hemen başlayabilirsiniz. 3. Özel alan. Evde spor yapmak size tamamen özel bir alan sağlar. Kendi temponuzda çalışabilirsiniz. Bölüm 4. Evde sporun dezavantajları. 1. Ekipman sınırlamaları. Evde profesyonel ekipmanların eksikliği olabilir. Bu bazı egzersizlerin verimliliğini düşürebilir. 2. Motivasyon eksikliği. Evde tek başınıza spor yapmak bazen motivasyonu düşürebilir. Sosyal etkileşim ve grup dersleri eksikliği hissedilebilir. 3. Uzman desteğinin olmaması. Yanlış formda egzersiz yapmak sakatlanmalara neden olabilir. Spor salonundaki gibi uzman desteği almak zor olabilir. Sonuç. Sonuç olarak spor salonu ve evde spor yapmanın kendine özgü avantajları ve dezavantajları var. Hangi ortamın sizin için daha uygun olduğuna karar verirken hedeflerinizi, bütçenizi ve yaşam tarzınızı göz önünde bulundurmalısınız. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.